Biz etrafında dönerek koşuyoruz. Tabii ki el döndüğü için hemen otur.
Açısından, gençlerimiz açısından çok önemli bir faaliyet. Hem problem çözme, hem problem çözme becerilerini geliştirme açısından çok çok önemli bir faaliyet diye düşünüyorum. Bir milli takım kampı burada düşünüyoruz. Bununla ilgili de Aksaray ili olarak bütün birim amirlerimizle birlikte üzerimize düşen bütün görevlerini biz yerimize getireceğiz. Hacer Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Bizi kırmadı bu zor şartlarda. Dün Hasan Dağı'nda, bugün de buradayız.